Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte daha yeni oyuna eklenen Ruud Gullit'i yüz altı, büyük ihtimalle yüz elli oluyor da ben yüz altıda bıraktım. Ruud Gullit'i deneyeceğiz arkadaşlar. Zlatan İbrahimovic de geldi. İbrahimovic de yüz dörtten büyük ihtimal ya yüz sekiz olacak ya yüz dokuz olacak arkadaşlar. Yani mükemmel bir kart gibi gelmiş şey benziyor ama kurnaz geldi. Gullit'imiz burada arkadaşlar. Boşluk olan kendisi bir doksan boyunda, çılgın koşusu var. Özellikleri bu şekilde. Adamda her şeyden var ya. Adam hız hızlanma, şut gücü, zıplama, fiziksel tam her şey var arkadaşlar. Yer füzesi varmış. Ağa dönen kafa vuruşu varmış. Uzak mesafe presici ve mükemmel bir oyuncu arkadaşlar. Ruud Gullit. Şöyle ekstra özelliklerine bakalım. Adam her yerde oynuyor. Stoper de basabiliyorsunuz. Dost da basabiliyorsunuz. Mükemmel bir kart. Hiç bekletmeyelim rakibimizi. Tabii diye alalım. İki tane e, hızlı bir atık forvetimiz olsun arkadaşlar. Bu videoya bir yirmi like gelse çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi Burak Yılmaz çekilişini de yapacağım arkadaşlar. Onun için şu an <clears throat> eski videodaki yorumlara ekliyorum. Bu videoda yani eski videoya da gidip bu videoya da gidip sadece e, ikisinden birine katıldım yazarsanız ben oradan işte katılım şartları, katıldım yazanlar falan diye oradan çekilişi ayarlayacağım arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim. Gullit'i de onlu da çıkarttım arkadaşlar. Coin indirimi gelmişti, aldım. Bu onlu açayım dedim. Bayağı bir uzun zamandır oyuna şey yapmıyorum yani. Kuruş yatırmıyorum. Dedim bir onlu açayım, birikmiş de bir coin'im vardı. Ve ona da Ruud Gullit geldi. Başta gelmedi zannettim ama böyle bir baktım. Arkada Gullit yazıyor. O biraz beni sevindirdi. Gullit ilk topa da konuşuyor. İlk pası güzel. Kagawa. Kagawa ile gidiyoruz. Şimdi Gullit abimiz. Çift dokunuş yok maalesef. Gullit. Gullit. Az daha atıyordu ilk golünü. Yer füzesini çok denemek istiyorum. İlk defa deneyeceğim bir özellik. Atacak geri pas. Tamam. Luis Suarez de geliyor. Marquinhos kalecimiz çok güzel. Tamam. Pickford'u diktim şöyle. İndir Michael Owen. İndirmedik. Seedorf. Aldık mı? Alamadık. Robertson. Suarez. Gabriel Omar Batistuta. Marquinhos izin vermedi neyse ki. Tamam, Kagawa. Çok kötü pas. Keşke Gullit'i görseydim direkt. Derken Gullit zaten kendi gördü. Bir vizyoner pas gelir mi? Olmadı. Alamadık. Tamam, Kante. Şöyle görsem. Şöyle. Şöyle. Gullit'e doğru. Ruud Gullit. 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 Mükemmel bir gol. Abi çok iyi kart ya. Bir de boşluk kollayan gelmesi ayrı bir mükemmel olmuş. İnanılmaz yapmışlar Ruud Gullit'i. Ya ben çok beğendim. İlk maçımızda da özellikleri falan zaten süper arkadaşlar. Gullit'in böyle boşluk kollayan kartı çok iş yapıyor. Kagawa. Şu koşuya bakar mısınız arkadaş? Çılgın koşusu olduğu için öne doğru atılıyor. Bir de boşluk kollayan. Tamam, Bellingham'la gelecek. Alırız bu arada. Aldık zaten. Tamam. Alamadık. Tamam. Bizde kalır mı? Gullit koşuyor. Gullit tekrardan güzel. Yer füzesini de denemek istiyorum.
Şöyle bir daha. Uf, çok güzel bir anlaşma. David Villa. David Villa. Gullit neredesin? Ah be. Ha? Hadi be, olmadı. Marquinhos ileri açıldı. Çok gereksiz. Stoperleri çek abi. Çek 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 çek. Çek. Kes çek çek. Herkes çek. Yedik mi? Yedik. Orada stoperleri keşke daha iyi çekebilseydim diye düşünüyorum. Neyse neyse devam devam abi. Moral bozmak yok. İnşallah spikerin sesi gelmiyordur. Kısmayı unuttum. Gullit'te bir de golü de atmışken. Of, yer füzesini çok güzel attı. Ah be. Gullit'i forvette de deneyeceğim. Allah be. Neyse Allah'tan. Hantal biraz. Batistuta o topları kontrol etmedi. Tamam. Michael Owen. Ya. Abi sen nesin öyle ya? Sen nesin öyle? Bu nasıl bir kart böyle? Abi boşluk kollayan olması inanılmaz iyi. Ve gerçekten mükemmel. Araları nasıl kaçıyor böyle? iki gol, iki, ikisi de Gullit. Tamam. Gullit tekrardan topu kazandı. Tamam. Ah be. Biraz Gullit üzerine oynadığımız için. Tamam Marquinhos çok güzelsin. Hadi be, olmadı. Tamam Zidorf. Tamam şöyle görsem. Ah be. Ah, ah hadi. Orada yer füzesini deneyecektim de olmadı. Aldık mı? Alamadık. Rijkaard. Rijkaard aldı. Tamam. Kagawa. Gullit. Bir daha aşağı gördün. Çok güzelsin. Michael Owen. Hadi be Kagawa. Hadi. İlk yarı bitti. İlk yarı iki bir. Gullit'in mükemmel iki golü. Çok güzel oynadık ya. İstatistiklerinde fena değil. dört şutumuz var. Dördümüzde, dördü de isabetli. Zaten çoğunu Gullit attı. Hemen deneyeceğiz arkadaşlar. Devam devam devam. Tamam şöyle aldık Rijkaard'la. Verdik Gullit. Çift dokunuş yok. Sıkıntı orada. Tamam, Suarez de gelecek. Biz çekelim. Basacağımız oyuncular belli zaten. Robertson. Robertson da çok güzel sıyrıldı. Tamam çok güzel bize çarptı. Robertson'da pike yapan ortası var. İçeride de e, Batistuta'sı var. Kafası gerçekten sağlam bir oyuncu Batistuta. Yani vurduğunu tıklatır. Gullit'te bir savunma. Hadi Gullit. Savunmanı yap. Adamsın Gullit. Ya pakette Gattuso falan da vardı. Gattuso e, işte kaleci vardı bir tane. Abbiati. Başka kim vardı bilmiyorum. Abi orada Marquinhos nasıl alamadı? İşte Abbiati vardı. Zlatan İbrahimovic vardı. Otto vardı sağ bek. Ve Raul vardı yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir paket gelmişti iki yüz elli oyuncunun olduğu. Ve biz tabii ki neden ileriden birini çıkarttık. Ruud Gullit'i.
Hadi. Dedor. Hadi be. İstediğimi yapamadım derken bende kalır mı? Kalmadı, nasıl? Hemen bir değişikliği. Çok güzelsin Marquinhos. Marquinhos bu hafta da A gelmiş. İşimize yarayabilir. Tamam. Kagawa. Şöyle görsem Gullit'i. Gullit şöyle tek top. Çok güzel. Ah be Mickey Van de Ven. Çok sağlam bir stoper o da. Robertson'a geliyor. Gullit. Aldım o topu. Hadi bir dakika. Abi ne Robertson'mış be. Topla çok oynadı bu arada. Şöyle hemen. Hemen abi şöyle alalım. Ee, Rummenigge Adriano yapacağım. Rum Adriano. Pasif tasaya karışmayacağım. Ee, boşluk olan Honus'ta alacağım. Şöyle bir Gullit'in de S S'ini alayım. Alamadık. Ben şuradan ekran görüntüsünü alayım Gullit'i. Kapak resmi için lazım <laughs> olabilir bize. Tamam. Peki bir kadrosuna bakalım. Böyle bir kadrosu var. Mickey Van de Ven. Fena bir kadrosu yok aslında. Hücum hattı çok güzel. Bakalım. Bu arada siz kimi istiyorsunuz paketten arkadaşlar? Veya Gullit beğendiniz mi? Nasıl? Özellikle. Ya Gullit'in zaten her kartı güzel. Bende yaratıcı oyun kurucu kartı vardı. Bayağı eskiden ilk gel gelen karttandandı. Ha, bu gol bu arada bu. Kayacak. O kartı vardı arkadaşlar. Ee, bonusta bir bomba denemesi gelir mi? Hadi yer füzesi. Yer füzesi. Uf, kaleci çok sağlam çıkartmıyor mu? Kalecisi kim ya? Abi şöyle Gullit'e doğru atsam. Kafa. Gullit. Ah be. Yeni gelen de bende kalır mı? <laughs> Ne yaptım? Tamam Gullit. Hadi be, yapamadık. Ya yer füzesi olayını beğendim de kaleci ba of, bayağı sağlam vücut, vücut koydu Kante. Şöyle versek. Oy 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 oy. Oh be, orada Adriano ne yaptı öyle? Marquinhos niye basıyorsun abicim? Ya da Marquinhos stoper. Tamam. Çok iyi. Adriano the Dozer the King. Şöyle bir de aşağı koysam. Tamam. Çok güzel. Aa, bir Gullit oynayamadım. Gullit. Tamam. Ah be, çıkamadım. Çift dokunuş yok. Yapamıyorum. Ya büyük oranda Gullit oynamaya çalışıyorum aslında.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Daha bizde kal. Gullit'ten bir pas daha. Ruud Gullit'ten güzel bir asist de gelir diyecektim. Asistten çıktı artık. Neredesin Gullit? Bir de orta. Taç. İptal. Gullit tacı kullanmasın. Gullit içeri geçsin arkadaşlar. Belki bir kafayla gol attırabilirim Gullit'e. Ee, geçmedi içeri. Ah be. Ve maçımız böyle bitti arkadaşlar. Ben Gullit'i gerçekten beğendim. Çok değişik bir maçın adamı da Ruud Gullit zaten. Sizin yorum ve görüşleriniz benim için önemli arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi mutlaka aşağı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.